Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Samsung Galaxy C yedi format atmayı göstereceğim. Videomu izlemeden önce açıklama kısmını okuyun. Açıklama kısmını okumadan formatı atmayın. Şimdi arkadaşlar cihazımıza format atmamız için cihazımızı kapatıyoruz. Cihazımız kapalı durumdayken ses yükseltme tuşuna ve home tuşuna basılı tutarken açma kapama tuşuna basıyoruz. Galaxy C yedi yazısı geldikten sonra açma kapamadan elimizi çekip diğer tuşlara basılı tutmaya devam ediyoruz. Android logosu geldiği anda ellerimizi tuşlardan çekebiliriz arkadaşlar. Böyle bir ünlem işaret çıkacak. Açma kapama tuşunu uzun basılı tutarken ses yükseltme tuşuna bir defa basıyoruz. Format menüsü geldi arkadaşlar. Bu menüden tuşları kullanacağız. Ses kısma tuşu yardımıyla Wipe Data Factory Reset'e geliyoruz ve açma kapama tuşuna basıyoruz. Ses kısma tuşu yardımıyla Yes'e gelip açma kapama tuşuna basıyoruz. Reboot System Now üzerinde açma kapama tuşuna basıyoruz ve format atma işlemi başlıyor arkadaşlar. Samsung Galaxy C yedi format bu şekilde atılıyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.